Selam. Şimdi Haziran ayının Boğa, Başak ve Oğlak burçları için, yani toprak grubu burçları için aşk ve ilişkiler konularında nasıl geleceğine bakacağız. Herkesin heyecanla beklediği açılımımıza hoş geldiniz diyorum. Evet, Boğa burcuyla başlıyorum. Haziran ayı aşk ve ilişkiler enerjileri. Evet. Hassasiyet, gerçek sevgi, şefkat. Aşk, şefkat. Gerçekten şefkate ihtiyacı var Boğa burcunun. Tembellik, kupa sekizlisi, Healing, Admirer ve değnek ası. Evet, Boğa burcunun biraz tembellik yaptığı bir aymış bu Haziran ayı. Hava ısınmaya başlayınca, yaz gelince artık böyle birazcık kendi içinde kıpır kıpır e, yükselen enerjiyi böyle şefkatiyle büyütecek bir boğa bu. Yani sevdiklerine ilgi gösterecek, sevdiği insanlara daha bıcır bıcır, daha böyle sevimli, daha ilgi dolu, şefkatli e, yaklaşımlar sağlayacak bir boğa burcundan bahsediyoruz. Boğa burcunun zaten sevgiyle, şefkatle, özellikle tensellikle çok arası iyidir. Çünkü zaten toprak burcu da dişil bir burçtur yani. Ve Venüs yönetir boğayı. O yüzden güzellikleri çok sever boğa burcu. İnsanlar da <laughs> boğaları çok sever. Çok sevimlidirler bilirsiniz. Hani şey vardır ya, yakışıklı değil ama çok sempatik dedikleri tam olarak e, boğadır. Tabii yakışıklıları da var, o ayrı. Şimdi e, diyor ki bu ay sevgiyle e, şifalandığın bir ay. Boğa burcu galiba çok uzun süredir böyle şeyleri atıyor. Bilinçaltında olan korkular, işte emotional baggage releasing. Yani böyle bagajında biriktirdiği pek çok böyle sıkıntıyı artık atıyor. Yani artık ne yapayım ya, tutmayacağım. Ya şuna da üzülmeyi bırakacağım artık ya. Yani işte ben çocukken şu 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 olmuştu. Beni şöyle şöyle üzmüşlerdi. Arkadaş ben geldim otuz kırk yaşıma yani. Ben hala buna mı üzülüyorum? Bazı şeyleri artık temizlemeye başlıyor Boğa burcu. Şükürler olsun ki e, artık böyle Uranüs'te boğayı terk ederken artık, çünkü kriz yaratıyor yani. E, diyor ki e, artık bunu üzülmeyi bırak, bak kaç yıl oldu. Çünkü sen artık iyileşmeyi hak ediyorsun arkadaşım. Yani bu tembellik oradan geliyor. Duygusal olarak kendi içindeki bazı buhranları çözmeye çalışıyor. Yani aynı anda da hareket edip ondan ona koşturamaz yani. Oturup bir e, sakinlikle kendisine neyin öğretilmeye çalışıldığını veya bu e, yaşadığı, şu zamana kadarki yaşadığı olaylardan neler çıkarması gerektiğini Boğa burcu bu ay çıkartıyor. Kendisine ve sevdiklerine şefkatle yaklaşıyor. Aynı şekilde ilişkisi olanlar için de e, bu ay şefkatli bir aymış. Aşkınızın tazelendiği, e, gezmeye, eğlenmeye gidildiği, romantik bir görüşmelerin yapıldığı, işte hatta tembel tembel birlikte oturulup böyle e, ne bileyim yemekler yapılıp film izlendiği, böyle rahat geçecek bir ay gibi gözüküyor sizin için arkadaşlar. Ayrıca burada sizin gizli aşıklarınız olduğundan da bahsediyor. Birileri size aşkını itiraf edebilir gibi gözüküyor ilişkisi olmayanlar için ya da Yeni bir iş, pardon, yeni bir ilişki başlangıcı fırsatı da veriyor bizim için. E, bu şansı aslında değerlendirmek lazım. Fazla tembel olursanız işte o e, fırsatınızla karşılaşmama <laughs> ihtimaliniz olabilir arkadaşlar. E, ilişkisi olanlar için dediğim gibi ilişkinin de iyileşme süreciymiş. Belki büyük bir buhran döneminden çıkıldı, kavgalar, gürültüler, barışma oluyor gibi gözüküyor. Çünkü e, birbirinize artık hani söylüyorsunuz ya sen bunu deyince ben şöyle hissettim. İşte sen böyle yapınca ben bunu demiştim. Ben böyle deyince sen alınınca ben işte tekrar dönüp senden özür dilemedim, özür dileyemedim çünkü şu şu şu. İşte bunlara artık böyle söyleniyor arkadaşlar. Birbirinize itiraflarınızı artık ediyorsunuz. Ya ben burada hatalıydım. Sen şurada hatalıydın. Ben de bunu yaptım. E, bu tarz bir iyileşmeden bahsediyoruz. Çünkü artık hassasiyet var. İlişkilerinize daha böyle kibarca, naif yaklaşıyorsunuz. Gerçek sevgi, şefkat kartı. Evet, çünkü sevginin büyük bir kısmı affetmekten geçiyor arkadaşlar. Herkesi olduğu gibi kabul etmekten geçiyor. Bunun da farkına varan bir boğa burcundan bahsediyoruz. Şifa olsun diyorum arkadaşlar. Evet, bakalım Başak Burcu bu ay ne yapıyormuş, ilişkileri nasılmış? Muhteşem inançlar, ışıldayan yaşam gücü, kişisel güç. Dolunay tamamlanma, tamamlanıyormuş Başak Burcu. Zulüm, değnek onlusu, Tying the knot, dream come true ve mahkeme. Başak Burçları için birazcık böyle iki aşırı ucun olduğu bir aymış. Böyle bir anda her şey paldır küldür bitti diye zannettiğiniz yerde yeni başlangıçların olduğu veya hayallerinizin gerçekleştiği, böyle derler ya, güneşin doğmaya yakın olduğu zaman en karanlık zamandır gibi bir cümle var ya hani, işte o iki aşırı uç. Çünkü hem tamamlanacak, bazı böyle sorunlu durumlar çözülecek, ya böyle başlayacak ya bitecek. Ya evlenilecek ya tamamen uzaklaşılıp boşanılacak. Ya yurt dışına kaçacak ya da oturup hayatını onunla geçirecek. Yani öyle bir kilit noktadasınız arkadaşlar. Bunu kendinize zulmederek yaşamayın. Evet, yani çünkü iki aşırı uç diyor ki sana neye inanırsan o olacak ve ben sana bunu kanıtlayacağım. Yani başına kötü bir şey geleceğine inanıyorsan o gelecek. Ama e, gerçekten hayallerinin gerçekleşebileceğine inanırsan da o gerçekleşecek. İşte bunun muhakemesini iyi yap. Tamam mı? Yani e, nasıl diyeyim sana, bu sana gerçekten inançlarının ne kadar sağlam olabileceğini gösterecek. İyi veya kötü. Çünkü işin büyüten enerjisi yay var burada, yani Jüpiter var. E, bunu e, eğer sen iyi kullanırsan cennetlik, kötü kullanırsan cehennemlik. Çünkü e, burada e, ilişkilerindeki Böyle kilit noktayı çözecek olan Başak Burcu var. Tying the knot tam olarak kilit noktadan bahsediyor. Evet, sen e, evlenme kafasında olan bir insan olabilirsin. Ya da hiç şu zamana kadar hiç değildin. Artık yani evlilik gibi bir şeyi neden istediğini fark edeceksin. Bunun farkına varmak, işte şu, şu noktayı, önemli olan noktayı fark etmek. Ve aslında Başak Burcu uzun ilişkiler insanıdır. Fakat e, neden sürekli eleştirdiğini veya neden sürekli bazı ilişkilerin paldır küldür bittiğini anlamamış olabilir. Bu ay tam olarak o noktayı bulacağınız ay arkadaşlar. Çünkü muhakeme, kendinizi bir yargılıyorsunuz, birazcık zulmediyorsunuz ve olayı çözüyorsunuz gibi gözüküyor. İlişkisi olan arkadaşlar için bu ilişkinin dönüşüme girdiği nokta, yani e, belki beklemediğiniz bir teklif alabilirsiniz. Ya da uzun süreli ilişki e, açısından böyle potansiyeli yüksek kişiler karşınıza çıkabilir. Ve bu e, eğer ilişkiniz belli bir süredir devam ediyorsa bir hareket yapılır. Aa evet dersin ya, bu insanla hayat geçer dersin. İşte bunu anladığınız bir aymış arkadaşlar. Hayallerinizin gerçek olduğunu fark ettiğiniz nokta. Şimdi e, belki hayalleriniz başka türlü, yani ben e, evlenmek istemiyorum, bir imza atmak istemiyorum ve dünyayı gezmek istiyorum. E, karşınızdakinin de öyle anladığını, istediğini idrak edebilirsiniz. Tam olarak bu. Yani e, çünkü şey derler ya, işte insanı rezil de eder, vezir de eder. Tam olarak o. Doğru anlamadığınız sürece karşınızdaki kişiye ön yargı yapıyor olursunuz. Yargılama çok fazla. Fazlasıyla yargılarla dolusunuz Başak Burcu. Karşınızdaki kişiye net bir şekilde sorabilmeyi öğrenin. Dediği sözleri veya altındaki e, farklı anlamları anlayabilmeyi, doğru anlayabilmeyi, yargı yapmadan ama tarafsız bir şekilde anlayabilmeyi öğrenin. Çünkü fazlasıyla yargı yaptığınız için hayallerinizin gerçekleşmesine engel oluyor olabilirsiniz. Her türlü bu ay sizin için bir tamamlanma ayı. Bu bir yani ilişkinin tamamlanması, ilişkinin imzaya gitmesi, işte aynı eve çıkmak ya da işte ilişkideyiz diye karar vermek. Bunun gibi bir tamamlanma da olabilir. Mevcut ilişkinin tamamlanıp bitmesi de olabilir. Tamamlanıp ileriye yönelik sözlerin verilmesi de olabilir. İşte bu ay sizin için kritik bir aymış. Ee, o yüzden yargı yapmamaya dikkat edin. Ne kendinize ne başkalarına zulmetmemeye, gereksiz eleştiriler yapmamaya, takılmamaya dikkat edin arkadaşlar. Şifa olsun diyorum. Bakalım Oğlak Burcu'nun aşk ve ilişkileri ne durumdaymış? Şaman yolculuğu, amaç, uyum, vizyon arayışı, dağ, kuvvet, kupa şövalyesi, faking it, Ve dating ve para kralı. Evet, Oğlak Burcu'nun aşk ve ilişkiler yolundaki arayışları sürüyor. Aslında kendisinin tam olarak neyi istediğini tam olarak fark edememiş bir Oğlak Burcu var. Ya ben ne istiyorum? Gerçekten yani beni anlayabilecek bir insan mı istiyorum? Yoksa gerçekten atıyorum zengin bir e, eş bulmak mı istiyorum? Ben bu e, karşımdaki insanla birlikte iş yapmak mı istiyorum? İlişki mi istiyorum? Yani burada gerçekten e, etrafınızdaki bütün ilişkilerin, sadece aşk ilişkisi değil, arkadaşlık, kardeşlik, e, aile dostluğu, aile dostluğu tabii hani aile dostlarımız da var biliyorsunuz. Burada ilişkilerinizde artık bir e, doğru amacı bulma yolculuğundasınız bu ay. Bazı ilişkilerinizin ya ben bu insanla niye görüşüyorum deyip görüşmeme durumuna gelmesi. Ya da işte ben bunu seviyorum ama niye sevdiğimi bilmiyorum. Demek ki ben onunla sevdiğim için görüşüyorum gibi nokta atışları yaptığınız bir aymış. Ve ilişkilerinizi kuvvetlendireceğiniz de bir aymış. Çünkü sebebini buluyorsunuz artık, yani arayıp buluyorsunuz. Ben bu insanla niye görüşüyorum? Şu sebeple okey. Bununla işte bunu sevdiğim için, bu zaten ileride işte güzel bir iş yaparız diye e, görüşüyorum falan filan gibi yani. Şimdi Kupa Şövalyesi burada zaten yengeç de çıkmış. E, ailevi e, hissiyatla bakıyorsunuz insanlara. Ben bu kişinin yanında ailem gibi kendimi rahat hissedebiliyor muyum? Bazı işte sakladığım durumları onun yanında rahatlıkla açabiliyor muyum? Samimiyeti nasıl? Oğlak Burcu'nun karşıt burcu yengeçtir zaten. Duygulardır. Oğlak Burcu da fazlasıyla böyle e, profesyonel bakar her şeye. İlişkilere de öyle. İlişkisine böyle iş ilişkisi gibi bakar, aşk ilişkisine de. Şimdi burada biraz daha duygulara indiğinizi görüyoruz. Öncelikle yapıyorsunuz, şey yapıyorsunuz, böyle mış gibi yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki ya ben bunu seviyormuş gibi davranayım, bir bakayım hakikaten seviyor muyum? Evet, böyle duygular böyledir arkadaşlar. Duyguları birazcık mış gibi yapsanız, seviyormuş gibi yaptığınızda hakikaten seversiniz. Ben bunu deneyimledim, biliyorum. <laughs> Net bilgiyi yayalım. Şimdi duygular da aynen böyle. Mış gibi yaptığınızda e, bazı şeylerin dönüştüğünü görüyorsunuz. Birazcık deney yapmaya karar vermişsiniz duygularınızla ilgili. İşte e, ben bundan nefret ediyormuş gibi yapayım, unuturum gider. Doğru. Evet, bir süre beklemeniz gerekiyor. Bazı duyguların sizde böyle hemhal olması, işte hormonlarınıza etki etmesi, onları dönüştürmesi ve işte e, o duygulardan gerçekten böyle elle tutulur sonuçlar alabilmeniz için. Evet, duygulardan sonuç almaktan bahsediyorum. Bütün enerjilerden sonuç alınır. E, İlla böyle gözle görülür olmak zorunda değil. Ama dediğim gibi bir ilişkiye yatırım yaparsınız. Onun sonuçları örneğin mesela evlenmektir. Mesela yuva kurmaktır, çocuk yapmaktır. İşte bu e, duygulara da aynı şekilde yatırım yapmak gerekiyor arkadaşlar. Birisine işte samimi davranmak ama bir kere davranıp bırakmak değil. Yatırım yapmak sürekli olan bir şeydir. Bir insanı seviyorsan gerçekten onun pek çok konusunda yanında olmak gerekiyordur. Bunun gibi bir yatırımdan bahsediyorum.
İşte bunların e, siz de böyle tam olarak duygusal durumun e, böyle aktif bir şekilde oturabilmesi için ki oturması gerekiyor. Çünkü ilişkilerde de fazla böyle kendini koruma içgüdüsüyle baka böyle dağ gibi daha kuvvet çıkmış zaten. Duygularım yıkılmasın diye, üzülmeyeyim diye kendini çok fazla koruduğu için Oğlak Burcu duygu hissedemiyor. İşte bu aşamada size birazcık mış gibi yapmanızı ve bir süre onun sizde yoğrulmasını beklemenizi tavsiye ediyor kartlar. Ve sonucunda da size zaten bunun ödüllerini vereceğinden bahsediyor. Şaman yolculuğu çıktığı için bunu böyle yorumladım. Aynı zamanda bazı ilişkilerin e, gereksizce beklendiğini de fark edeceksiniz. Yani karşınızdaki insanla bir ilişki olacağını zannediyorsunuz ve boşuna bekliyorsunuz. Ya da işte değişecekler diye bekliyorsunuz. Boşuna zaman kaybetme durumu da var burada. Ee, aynı zamanda işte mantıklı davranamama durumları da var. Yani bazı işte gerçek anlamlarının dışında yaşanan şeyler var. Yani bunu ilişkilerinize göre yorumlayın. Yani ben bu karşımdaki insanla aslında ortaklık yapmayı düşünüyorum. Ya da işte aslında evlenmeyi düşünüyorum. Ben bunu ortaklık yapmayı düşünürken gittim asıldım abi. Şimdi gerçek anlamının dışında kullanılan duygulardan bahsediyorum. İşte bazı bu ortalığı karıştıracak, kendi içinizde de duygusal durumunuzu karıştıracak bazı durumlar olabilecekmiş. Bu zaten sizin duygularınızla ilgili yaptığınız araştırmaymış. Duygu hissetmeyi deneyen bir Oğlak Burcu'ndan bahsediyoruz. Plüto çıktığından beri yeni deneyimler yaşıyor artık Oğlak zaten. Ee, bazı şeylerden korkmamaya başladığı için bunlar hep. Ve vizyon arayışı. Evet, duygularımı nasıl yönlendireceğimi arıyorum diyorsunuz arkadaşlar. Ve zaten sizin kartınızda çıkmış. Para zaten işte toprak grubudur. Toprak grubu Oğlak'tır, yani para kralı Oğlak olarak gösterilebilir. Ee, biraz kendi içinizde duyguları mantıklı sebeplerle sebep sonuç ilişkisi kurarak, duygular için söylüyorum bakın, mantıklı sebep sonuç ilişkileri kurarak duyguları artık çözüyorsunuz arkadaşlar. Ve sizin için de bereketli bir ay gibi gözüküyor arkadaşlar. Mevcut ilişkisi olanlar için bazı yalanlar ortaya çıkabilir. Biraz gereksiz beklediğiniz durumlar olabilir. Karşınızdaki kişiyi artık birazcık silkeleyin, sallayın. Yani deyin ki biz neyiz, nereye gidiyoruz, ne yapacağız, planımızı yapalım. Gereksiz bekleme durumları var. Yani sabit kalmış, ilerlenmiyor. O yüzden bir şeyler yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ee, şaka gibi gözüken bazı durumları gerçeğe çevirin. Yani deyin ki bu doğru mu? Burada yalan mı söyledin? Sen bana mış gibi yapıyorsun, seviyormuş gibi yapıyorsun, gelecekmiş gibi bana bir söz veriyorsun, tutmuyorsun. Yani artık elle tutalım, bizim olsun. Tutamıyorsak da güle güle. Evet, şifa olsun arkadaşlar. Bir sonraki ay görüşüyoruz.